Bakın Periliçem, bir kere daha açıklamama izin verin.
Tamam, yeter artık, daha fazla konuşma. Giderken, çekip giderken aileni üzmeyi nasıl göze aldıysan bir daha onları görmemeyi de göze almalısın.
Bana yardım etmeyecek misiniz Periliçem?
Hayır, asla yardım etmeyeceğim. Hiç kimsenin ailesini kurtarmak üçüncü kişilere düşmez. Eğer çok pişmansan önündeki iki yüz yılı da harcamayı göze al ve onları aramaya çık. Ama hiç kimseden yardım bekleme. Çünkü bu senin sorunun. Madem bu işi sen bozdun, elinden geliyorsa sen düzelt.
Peki Periliçem, madem bana yüzünüzü döndünüz, daha fazla burada kalmama gerek yok.
Çok zamanımı aldın. Müsaade edersen.
Merak etmeyin, gidiyorum.
Ben geldiğinizi haber vereyim.
Hadi Merzuka teyzeciğim.
Merzuka olamaz.
Adımı anma, lanet olsun! Seni gördüğüm şu dakikaya da lanet olsun!
Gözlerime inanamıyorum.
Sakın yaklaşma, pişman ederim!
Lütfen uzak durun Bekri Peri.
Lütfen, o benim karım.
Evet ama o iki yüz yıl önceydi. Kusura bakmayın ama karışmak zorundayım. Periliçe'ye haber verin lütfen.
Merzuka, lütfen seninle konuşmama izin ver. Senin karşıma çıkman bir mucize. Çok uzun zamandır bugünü sana kavuşmayı bekledim. Sakın inkar etme. Dün adımı andığını biliyorum.
Adını alan ben değilim. Şimdiye kadar hiç görmediğin ve göremeyeceğin damadın.
Dudu evlendi mi?
Evlendi ya. İki de kızı var ama maalesef babası evimizi öyle çirkin bir şekilde terk etti ki Dudu'nun içine alan korku erkeklere güven hissini yok etti. Bunun için de evliliğini şüpheci ve mutsuz bir kadın olarak devam ettirdi. Babasına güvenmeyen kızım kocasına haksız yere hiç güvenmedi. İşte bunun için senin canını iki kere yakmak istiyorum.
Merzuka, lütfen beni affet. İzin ver kızımı, torunlarımı göreyim. Beni sonsuza kadar sevginsiz bıraksan bile izin ver sizinle kalayım.
Şimdi sana karşı ne sevgi kaldı ne de affedecek büyüklük. Şayet onu bir daha görürsem şunu yapacağım diye kendime yemin etmiştim. İşte gördüm seni.
Ne yapıyorsun?
Bir daha kimseyi aldatmaman için seni peri tozuna dönüştürüyorum. Bu sihiri ancak dişi periler yapabilir ve dişi periler bozabilir. Bu sihiri bozabilecek dişi bir peri olduğunu sanmıyorum.
Burada neler oldu? O ses de neydi?
Hiç Periliçem, Bekri Peri'yi yolcu ettik de.
Bak Tuğçe, seninkiler bunlar.
Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.